Kaç odan var senin?
İki.
Güneş alıyor mu?
Gündüzleri.
Beni de az sanırlar. Yapabileceklerimi bilmezler. Bu daha iyi. Onlara sürpriz olur. Hadi sana bye bye Enver. Neyse seninle uğraşamayacağım. Sana da bye bye.
Aferin benim oğluma. Ay ne güzel yapıyor değil mi?
Evet, çok güzel yapıyor.
Motor gibi yapıyor.
<laughs> Motor gibi vallahi.
Ben arkadaşlarıma anlattım.
Ne diye anlattın?
Ardacığım yapbozu çok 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 hızlı yapıyor dedim. Herkesten hızlı yapıyor dedim.
Onlar ne dediler?
Arda kim dediler. Ben de o benim kardeşim dedim.
Ay ben size kurban olurum be. Oh. Oh. Güzellerim benim. Oh. Oh. Ah. Hadi siz devam edin bakalım hadi.